Niğde Şehitliği'nde Ramazan Bayramı dolayısıyla şehitlik ziyareti gerçekleştirildi. Düzenlenen programda Kur'an-ı Kerim tilaveti ve dualarla başlandı.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Programa Vali Vekili Resul Özdemir, Belediye Başkanı Emrah Özdemir, İl Emniyet Müdürü Yılmaz Delen, İl Jandarma Komutanı Albay Gürol Okyar ve çeşitli siyasi parti temsilcileri, şehit aileleri ve yakınları katıldı. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan program, kabirlere karanfil bırakılmasıyla son buldu.